Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı bildiğiniz gibi 20 bin öğretmen ataması yapacak ve Eylül ayında öğretmenlerimiz görevlerine başlamış olacak. Yapılacak öğretmen ataması sonrasında hangi branştan ne kadar öğretmen açığı kalacağı da gelecek atamalarda branş bazında kontenjanlar için merak uyandırıyor açıkçası. İnşallah bir yere ek atama olursa bu öğretmen açıkları ek atamada kullanılacak veriler arasında arkadaşlar. Bakanlığın gerçekleştireceği 20 bin sözleşmeli öğretmen atamasından sonra, yani 20 bin sözleşmeli öğretmenler atandı, Eylül'de başladıktan sonraki ihtiyaç arkadaşlar. Şu an ben size videomda bu ihtiyaçları göstereceğim. Tabii Temmuz ayında emekli olan öğretmenler de bu ihtiyacı daha da artıracaktır arkadaşlar. Hemen tablomuzun ilk kısmına bakalım arkadaşlar. Evet, siz kendi bölümünüzün olduğu yerde videoyu durdurup tabloyu daha genel bir şekilde inceleyebilirsiniz. Evet, tablomuzun ilk kısmı burası. Evet, tablomuzun ikinci kısmı. Öğretmen açıkları burada arkadaşlar. Tablomuzun üçüncü kısmı. Tablomuzun dördüncü kısmı. Tablomuzun beşinci kısmı. Evet, kendi bölümünüzün olduğu yerde videoyu durdurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, tablomuzun devamı. Evet arkadaşlar. Diğer kısma geçelim. Evet arkadaşlar, tablomuzun sonu burası. Şu an için toplam ihtiyaç 90.000 diyebiliriz arkadaşlar. 20.000 öğretmen atanması halinde. Tabi Temmuz ayında emekli olan öğretmenler de bu ihtiyacı artıracaktır arkadaşlar. Bunlar resmi verilere dayanarak, yani bakanlığın verilerine dayanarak yapılmış bir analiz arkadaşlar. İnşallah bir ek atama olması durumunda bu veriler baz alınarak kontenjanlar belirlenebilir arkadaşlar. Bizler de ek atama sürecini yakından takip edeceğiz ve her gelişmeyi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız son dakika haberlerine hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu Dalgalı Matematik kanalından dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.